bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlı İmparatorluğu en güçlü dönemlerinden birini yaşıyordu. Üç kıtaya yayılmış topraklarıyla Anadolu'dan Kuzey Afrika'ya, Balkanlardan Arap Yarımadası'na hükmediyordu. Ancak birçok Osmanlı sultanının en büyük hayali henüz gerçekleşmemişti. Orta Avrupa'nın derinliklerine ilerlemek. Sultan dördüncü Mehmet bu büyük görevi Sadrazam Kara Mustafa Paşa'ya verdi. Hedef, Avusturya'nın başkenti Viyana'yı fethederek Osmanlı topraklarını Avrupa'nın kalbine kadar genişletmekti. yüz elli bin kişilik Osmanlı ordusu, Yeniçeriler, süvariler ve güçlü toplarla yola çıktı. Viyana'ya ulaştıklarında şehir kalın taş duvarlarla, güçlü toplarla ve kararlı askerlerle korunuyordu. Ancak Viyana savunmacıları çok az sayıdaydı. Kara Mustafa Paşa savaş meydanındaki tecrübesiyle doğrudan saldırmak yerine uzun bir kuşatma yapmayı tercih etti. Osmanlılar iki ay boyunca Viyana'yı kuşattı. Büyük toplar ateşleniyor, surlar sarsılıyordu. Aa, mühendisler tüneller kazarak savunmayı içeriden çökertmeye çalışıyordu. Şehirdeki insanlar aç ve umutsuzdu. Takviye gelmezse Viyana'nın düşmesi an meselesiydi. Ancak Osmanlılar için beklenmedik bir gelişme yaşandı. Lehistan Kralı Ertuğrul Jan Sobieski önderliğinde Alman ve Avusturyalı askerlerden oluşan büyük bir ordu Osmanlıları durdurmak için birleşti. on iki Eylül bin altı yüz seksen üçte bu ordu Viyana tepelerinde belirdi. Kara Mustafa Paşa geri çekilmek yerine savaşmayı seçti. Osmanlı ordusu hala dünyanın en güçlü ordularından biriydi ve savaşa hazırdı. Viyana Muharebesi başladı. Lehistan'ın ünlü kanatlı süvarileri tepenin zirvesinde bekliyordu. Yönü. Altın kanatları güneş ışığında parıldıyordu ve düşmanlarına korku salıyordu. Daha sonra büyük bir hız ve güçle Osmanlı hatlarına doğru atıldılar. Osmanlılar disiplinli ve cesur savaşçılarıyla direndi. Yeniçeriler, kanatlı süvarilerin saldırısına karşı mevzilerini korumaya çalıştı. Ancak Avrupa ordularının büyük gücü Osmanlıları geri çekilmeye zorladı. Kara Mustafa Paşa, Avrupa'nın kalbine korku salan bir komutan olarak bu kez yenilgiyi kabul etmek zorundaydı. Ordusunu Osmanlı topraklarına geri çekti fakat bu savaşın Osmanlı tarihini değiştireceğini biliyordu. Osmanlılar bu savaşta kaybetmiş olabilirlerdi ancak hala dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri olmaya devam ettiler. Viyana gibi uzak Avrupa şehirlerini kuşatmanın lojistik zorlukları olduğu anlaşılmıştı.
Ayrıca Avrupa'daki devletlerin artık daha güçlü ittifaklar kurduğu görülmüştü. Bu muharebe Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerleyişinin yavaşlamasına neden oldu. Ancak Osmanlılar yüzyıllar boyunca büyük bir güç olarak varlıklarını sürdürdüler. Ve inanılmaz ama gerçek, Viyana kuşatması kahvenin Avrupa'ya yayılmasına da neden oldu. Osmanlı ordusu geri çekilirken kahve çuvallarını geride bıraktı. Viyana halkı bu ilginç çekirdekleri keşfetti ve böylece ünlü Viyana kahvesi ortaya çıktı. Viyana kuşatması sadece bir savaş değil, tarihin akışını değiştiren büyük bir olaydı. Osmanlılar bu savaşı kazanamamış olabilirlerdi ancak güçleri, cesaretleri ve mirasları yüzyıllar boyunca yaşamaya devam etti.